Ben de merak ediyorum ne çıkacak. Hadi hepimizin niyeti alalım. Gözyaşı, gözyaşı, gözyaşı ama temiz gözyaşı diyelim. Ter, tertemiz gözyaşı. yedi vakit içerisinde, yedi gün içerisinde bomba, şok bir haber duyacaksın çevrendeki birileriyle alakalı. Seni üzen, seni kıran, seni sıkıntıya uğratan kim varsa, seni kim kırdıysa isminde A, L, H, S, N harfleri olan bir kadın, erkek, böyle hani bir grup sıkıntı yaratan düşmanın bertaraf oluyorlar. Yerle bir oluyorlar. Bunlar birbirlerine bir düşüyor, bir kavga ediyorlar. Öyle böyle değil. Şok olacaksın bunların karşısında duyacağın haberlerle. Zaten e, bunlar yüzünden çok üzülmüşsün. Hani kurt bakışını şöyle bir kenara bırakayım. Zaten bu kurt bakışının e, ismin içinde de yuvarlak bir harf var sanki. Soy isminde de olabilir. Ya bu seni çok seviyor. Aşırı seviyor. Ama ikinizin de inadı böyle e, derler ya, öyle bir inat ki sırtınızı birbirinize çeviriyorsunuz ama birbirinizden de vazgeçemiyorsunuz. Ve bu sana, bu sana e, iki gün içerisinde, iki hafta içerisinde, iki vade içerisinde bir haber salacak ya da bir şekilde bir iletişim kuracak. Artık burada senin ne yapacağın önemli. Çünkü artık ya e, kabullenişe geçeceksin bununla ilgili bazı durumları ya da diyeceksin ki artık ben de neyin ne olduğunu çözemiyorum. Çünkü ben seni olduğun gibi kabul ettim. Öksürük geldiğine. Bakın ikinizin arasında da bir kadersel bağ var. İkiniz de bir araya geliyorsunuz ama olan inat durumu, olan sıkıntılar sizi ziyadesiyle yoruyor. Son zamanlar zaten sürekli bir uyku, yani durduğunuz yerde uyuklayabilirsiniz ama bir yorgun olursunuz. Durduğunuz yerde bir uykunuz gelir ama bir bunalırsınız. Ve şunu görüyorum, olan bunca şeye rağmen, olan bunca sıkıntıya rağmen yineden de onun aniden gitmiş. Bakın sizinle yaşadığı güzel anları düşünüyor, sizinle yaşadığı işte anıları düşünüyor ama bir taraftan da vazgeçemiyor. Ve şey gibi olmuşsunuz aynı böyle. Kurt bakışınızla ay çok fena bir sarılma var. Çok böyle özlemle bir sarılma var. Yani sizinle ilgili düşüncesinde netlik var ve şuna bakın. Yollarınız beraber kesişiyor. Birazcık böyle e, olan sıkıntılardan hani bir e, ışık yanar ya hayatınıza. Bakın hayatınıza ışık yandığı bir dönem. İki, iki haber sizi maddi anlamda bir rahatlatıyor. Kafanızdaki problemlerden bir anda kurtulurum, o bana geleceğini biliyorum dersiniz ya, o size aşkla geliyor. Bekliyoruz değil mi kurt bakışları?